Pat pat pat. Yol Radyosu'nun yirminci bölümünden hepinize selamlar. Dünyanın en güzel günü Cuma ve eve dönüyorum. Üstelik yarın kampa gidiyoruz. Yani muhtemelen ben bu videoyu cumartesi akşamı için planlıyorum. Yani bu akşam gider bir edit medit yaparım. Yayına veririm cumartesi günü. Siz bu videoyu eğer ilk izleyenlerdenseniz bilin ki ben şu an Şile kıyılarında bir kamptayım. Kamp hayatını sevdik. Yani daha ilk tecrübemiz, bir tecrübemiz oldu. Biraz sıkıntılı bir tecrübeydi. Bahsettim daha önceki videolarımda. Yine yukarıdan kartlara falan koyacağım. Bak artık buralara alıştım, ciddi söylüyorum. Yukarıda kartlara falan koyacağımı. Kanıksadım yani bu durumu. Neyse. Kamp hayatını biz sevdik. Neden sevdik? Biraz ondan bahsedeyim. Bir kere yani hafta sonu pıt diye bir yere kaçma imkanın oluyor. Yani maddi olarak da güzel bir kolaylık sağlıyor sana. Çünkü işte mesela yarın e, Bella Kamp diye bir yere gideceğiz. Onun da vlogunu zaten atarım. Şimdi Bella Kamp'ta e, kişi başı otuz lira veriyorsun eğer çadırın varsa gecelik. otuz otuz altmış hiçbir şey değil yani. Hafta sonu çıkıp bir dışarıda bir yerde yemek yesen en böyle standart bir yerde altmış lira yemek parası zaten ödersin ki ekstra da hiçbir şey yapamazsın. E burada şimdi gideceğiz, denizimize gireceğiz. Çayımız, kahvemiz bir şey. İşte kalma etme bir iki yüz iki yüz elli lira muhtemelen para harcayacağız cumartesi pazar için. Öyle ha-, tahmin ediyorum. Şimdi iki yüz iki yüz elli lira harcayıp iki gün bir tatil yapmış olacağız. E şimdi çift kişi iki yüz elli lirayla çadırın madırın yoksa yani bir gece konaklayacağın bir motel, pansiyon bile zor buluyorsun. Zor. Yani kamping alanlarında bungalovda kalsan kişi başı yüz lira sırf ona veriyorsun. iki yüz lira zaten bir gecelik konaklamana gidiyor. Maddi olarak bizi sevindiriyor bu çadır mevzu. Bir de biz o şeyi sevdik. Yani işte git çadırı kur. Yani kendi evini inşa ediyorsun. Çok tatlı bir şey. Bir de bunun üzerine gidiyorsun. İşte hani iç dizaynını yap. İşte dünya kadar eşyamız var çünkü yani işte çant-, sağ çantadaki sağ yan çanta, sol yan çanta, arka çanta, bunların hepsi motordan söküyorum. Çadırın içine onlar dolapmış gibi yerleştiriyorum. O yüzden böyle üç kişilik bir çadır aldık ki hani bir kişilik bölüme bunları koyalım. Bayağı dolabımız var gibi aslında. İşte kişisel eşyalarımız, kamera ekipmanları, bilmem neler falan güzel oluyor.
Çok güzel. O yüzden o durumu da sevdik. İşte şeyin önüne de, çadırın önüne de bir mutfak masa atıyoruz. Efendime söyleyeyim, bir de iki tane kamp sandalyemiz var. Yine motora sığdırabildiğimiz. Onları atıyoruz. Ondan sonra mis gibi bir hayat. Şimdi daha önce arkadaşlarımızla gitmiştik. Etkinlik dolu bir şeydi o yüzden. Hep bir şeyler yaptık falan. Bu sefer böyle biraz daha sakin, yorulmadan. Geçen sefer yani çok güzel geçti kamp. Ama yormuşum da kendimi. Onu fark ettim. Bayağı yorulmuşum yani. Bir de biraz daha uzak bir yerde. Akşam geç döndük falan. Yorulduğumu anladım bir gün sonra. Bir de kafayı yakmışım yani. Nasıl güneş aldıysam. Bu kamp için biraz daha sakin, böyle çadırın önünde kitap okumalı falan bir şey hayal ediyorum inşallah. Bakalım, daha böyle dinlenceli bir, hani gezme, eğlenme, aktivite falan değil de dinlenmeli bir şey yapmak istiyorum. Kamp yapmak istiyorum. Bunu da çeşitlendirebiliyorsun mesela. Kampın bir güzel yanı da bu. İşte sahil kampı yapıyorsun, denize girip çıkıyorsun. İşte orman kampı ya da tarihi bir yere doğru gidiyorsun. İşte birkaç müze falan geziyorsun. Her yerde çünkü kamp yeri oluşmaya başladı artık Türkiye'de. Ya da bilmiyorum, daha önce de vardı ama ben, bizde algıda seçicilik başladı. Bu yüzden çeşitlendirebiliyorsun da. İstanbul'un çevresinde de çok fazla yer var. Yani İstanbul'un ne tarafına doğru gidersen, işte kuzeye çıkarsan İstanbul'da Şile mile dolu zaten kamp yeri. Ee, işte Tekirdağ'a doğru gidersen, yani Tekirdağ'da zaten var ama Silivri'de falan da var artık. Oralarda da kamp yerleri mevcut. E bir yandan şeye bakıyorsun, diğer tarafta Düzce, İzmit falan, oralarda kamp yeri dolu. O yüzden şeyin var. Alternatifin çok fazla ve böyle bir saat, bir buçuk saatlik gitme şeyleriyle, e, mesafeleriyle çok rahat kamp yerine ulaşıyorsun. Mesela biz bu kampımızda cumartesi sabah çıkacağız. Muhtemelen on buçuk on bir gibi falan çadır kurulmuş, biz çadıra yerleşmiş, keyfimize bakmaya başlamış durumda olacağız, öyle düşünüyorum. Bu önemli bizim için. İyi bir hafta sonu geçecek. Bu arada Yol Radyosu da şaka maka yirmi bölüm oldu ya. Yani on üç bölümlük dizi anlaşması da yapılan ülkemizde yirmi bölüm gayet iyi rakam da işte kanal sahibi tanıdık. Ondan yirmi bölüm oldu, yoksa muhtemelen bizi yedide sekizde kaldırırlardı yayından. Çok genel izleyici kitlesine hitap eden bir program olduğunu düşünmüyorum Yol Radyosu'nun. Daha böyle özel, niş, benim muhabbetimi seven ufak bir kitlemiz var. E yeter. Yeter. Ne yapayım yani? Duygu Özaslan gibi ifşalarım falan mı çıksın? Şişmanmış bu falan.
Aa, o kızın üstüne de ne gittiler arkadaş ya. Neymiş? Şişmanmış, Photoshop yapıyormuş. Ulan benim etrafımda böyle Instagram manyağı hangi kadını gördüysem kendi fotoğrafıyla saatlerce uğraşıyor. Yani sıradan üç yüz dört yüz kişilik hesabı olan insanlar dört beş saat Instagram'a fotoğraf atmak için uğraşıyorsa, yok mod seçeyim, program indirdim, onu şey yapayım. Yani kızın altı yüz yedi yüz takipçisi var. Fotoğrafıyla üç buçuk saat oynuyor. Yok efendim efekt seçeyim. Gittim efekt satın aldım, o efeği üstüne koyayım, bilmem ne yapayım. Milyon takipçili Duygu Özaslan Photoshop yaptı diye olay oldu. Ama benim o kadar takipçim olsa beni nasıl beğeniyorlarsa ona çeviririm ya. Hulk'a çevireceksem Hulk'a çeviririm. Hulk olurum ya. Ne yani? Şovmensin çünkü, bakma. Kızı linç ettiler ya. Bayağı linç ettiler yani. Photoshop yapmış. O aslında var ya, ince değilmiş, zayıf değilmiş. Kız da boru gibi yazmış. Bu halimle bile hepinizden güzelim diye. Bitti ya, kapandı konu. Ha, buna psikolojisi bozulanlar dert etsin. Duygu Özaslan'ı beğeniyor erkek arkadaşım. Beni beğenmiyor. O zaten senin niye erkek arkadaşın ki, ben onu anlamıyorum. Yani beni beğenmiyor, Duygu Özaslan'ı beğeniyor. E ama hala benim erkek arkadaşım. Oo, onun kafa başka yerde yavrum. Sen onu ne takıyorsun? Buna da üzülüyorsan bu zaten senin ayıbın. Bunda üzülecek bir şey yok. Bir de mesela bu durum gündemi belirliyor. İlginç bir şekilde. Yani Duygu Özaslan bir baktım Twitter'da T T olmuş. Lan dedim ki bakayım bakayım neymiş mevzu tam olarak. Bir baktım yani gündem, Twitter gündemi bir numara Duygu Özaslan. Aa dedim herhalde yine sahanda yumurtaya garip bir isim verdi. Sunny Side Up falan. Öyle bir muhabbet vardı ya. Goy goyunu yaptık. Bak o goy goyu yapılacak konuydu şimdi.
Ha, anlıyorum onu. Çok güzel makarasını döndürdük. Neler neler yapıldı. Ne caps'ler ne şeyler. Okey, eyvallah. Ama burada sen neymiş kız şişmanmış. E yani zayıfım demiş. E, ne desin? iki milyon takipçi var. Ve onlar da bu kız böyle deli gibi zayıf olsun, kemikleri falan gözüksün istiyorlar. Çünkü bizde fit olmak artık oldu. Herkes bir kemiğim gözüksün. İşte bel çukurumdaki kemiğinin ucundaki top gözüksün falan gibi böyle fantaziler dünyasına döndü mevzu. Ya, o kadar da değil. Sağlıklı ol, güzel ol. Tamam yani. Hani derler ya, her malın bir alıcısı var diye. Her insanın da bir alıcısı var. Şimdi benim hatun beni beğenmiş. Benim hatun beni beğenmiş. Olmuş işte, ben de onu beğenmişim. Çözülmüş mevzu. Bak mesela o Çakal Carlos plakayı kapattı güya. Ya senin alacağın motora sokayım ben ya. Gerçekten senin alacağın motora sokayım. Bak bir de gidiyor kızı sıkıştırıyor. Şuradan dört lira vermemek için oraya bez bağlamış lavuk. Çıkarttı oradan şeyi. E şimdi mesela ben bu görüntüyü polise versem ne olur acaba? Çalıntı malıntı mı acaba bu lavuğun motoru? Bak kızı bir kesti falan. Gidiyor, aradan gidecek. Rezil herif ya. Ha, bir şey geçti. Oho, ne güzel rüzgar yedik. Ben o lavuğu da kaybettim. Ben bu kadar savruluyorum. Bu abla Vespa'yla nasıl savrulmuyor ya? Savruluyor mu? Savruluyoruz. Vay, hepimiz savruluyoruz. Ben anlamadım bu işi. Ben şuradan birazcık gaz açarak tutunmaya çalışayım şu yola ama bu ikisinin arasına girersem ölür müyüm acaba diye de düşünmüyor değilim çünkü çok esiyor. Niye bu kadar esiyor İstanbul? Allah Allah. Neyse geçelim manuele. Vitesi de düşürelim. Ay canını yediğim N C'si ya. Bu yüzden seviyorum seni. Ah, bak mesela buradan da sağdan da sıkıştıran bir ablamız var. Rahat. Neyse. Bitti köprü. Herkes yaşıyor mu? Arkada birkaç motorcu vardı. Hepimiz yaşıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Köprü bitti. Geçelim tekrar S moduna. Hadi yavrum devam.
Bak, araba kullanmayı herkes herkese çok basit bir şey olarak anlatıyor. Evet, arabayı götürmek çok basit bir şey. Ama trafik o kadar basit bir şey değil. Yani, yani size bunun çok acı örneğini söyleyeyim. Geçenlerde bizim hanımın bir arkadaşının doğum gününe gittik. Orada da bir kızcağızla tanıştık. Kız mühendis. Buna işte medikal mühendis hatta. Ankara'da medikal bir şirket bunu işe almış. Medikal cihazının satımı için İstanbul'da hastaneler gezilecek. Okey. Yani Türkiye'de medikal cihaz üreten firma sayısı çok az olduğu için medikal mühendisler satış yapıyor. Okeyiz burada, tamam. Teknik bilen satışçı. Sonra firma Ankara'da, bu kız diyor ki bu firmaya, bakın diyor, benim ehliyetim falan tamam okey var da ben trafiğe çıkmadım. Ha, zamanında aldım falan diyor. Firmadaki çok değerli, saygıdeğer patron, yönetici falan dediğimiz adamlar da diyorlar ki ya arabada bir şey yok ya. Ya sen merak etme ya diyor. Arabada bir şey yok. Kullanırsın, hemen alışırsın falan. Bu kızı apar topar Ankara'ya çağırıyorlar. Bak, araba kiralıyor herif ama Ankara'dan kiralıyor. Parasına da kıyamıyor. Muhtemelen orada bir tanıdıktan manıdıktan kiralıyor. Ankara'ya çağırıyor. Arabayı teslim ediyor. Hadi kızım sen git İstanbul'a. Bak. E şimdi genç kız, ekmek zaten aslanın ağzında. Yeni mezunsun, iş bulmuşsun. Bir şekilde ha, ne yapacağım falan. Korka korka Ankara'dan İstanbul'a sürüyor arabayı. Trafiği bilmiyor. Trafik hakimiyeti yok. Ne, nerede ne yapılır bilmiyor bu kız. Ters şeride mi girmediği kalıp arabayı vurmamış. Park ederken arabayı komple sağdan çizmemiş mi? Neler geldi başına? Şimdi buralara kadar bize anlatırken hepimiz çok güldük. Tamam mı? Bu işin komik tarafı. Park ederken arabayı vur. İşte sağa çiz. Ters şeride gir. İşte bağırış çağırış kıyamet, laf etsinler falan. Bunlar komik detaylar. Ama bu işin bir de can kısmı var. Ben de ilk dinlediğimde çok gülmüştüm. Bu bizim bu gülmelerimizin üstünden bir iki hafta falan geçti. Kızla ilgili haber geldi. Küçük bir kız çocuğuna çarpmış.
Tahmin edemedi çünkü o. O kadar bakmıyor, o kadar yola hakim değil. Yani sadece arabaya bakıyor. Arabası nereden geçiyor, geçiyor mu, geçmiyor mu? Etraftan araba geliyor mu? Göz seçmiyor bile trafikte yayayı. Küçük bir kız çocuğunu ezmiş. İşte kız çocuğu hastaneye kaldırılıyor, bir şeyler falan. Çok ağır bir şey yok. İşte birkaç ezik mezik bir şeyler falanla kız çocuğunu kurtarıyor. Ama işte aile başına bela olmuş. İşte para ver. Para vereceksiniz. Yoksa işte süründürürüz sizi. Bilmem ne. Manyak bir aileye de denk gelmiyor. Kızımız kurtuldu. Hani ne yaparsın? Kızım kurtuldu dersin. Bir şükür edersin. Üstüne de şikayetçi olacaksan olursun. Tehditle para istemek nedir lan? Kızın kaza geçirmiş yani. Ezilmiş. Yok ama bizde böylelerine de denk geliyorsun. E kız şimdi uğraşıp duruyor. E bunun sebebi de işte bu arabaya her hepimizin çok kolay bakması. Araba ne ya? Arabayı kullanırsın. Ya benim kuzenim mesela öğrenene kadar yani yapmadığı kaza yok. Minibüsle mi çarpışmadığı, işte böyle bir tam tur mu atmadığı arabayla, yani takla seviyesine kadar gelmiş kız. Yani arabaya bu kadar kolay bakarsak sonucu da böyle oluyor işte. Yani motosikletin sevdiğim bir diğer yanı da şu. Azıcık kafası çalışan adam bu alete binmeye korkuyor. Binmek de istediği zaman gidiyor, özel eğitimini alıyor, güvenli sürüş eğitimi. Ben daha etrafımda yüzlerce araba kullanan insan var. Bir tane görmedim güvenli sürüş eğitimine giden. Var. O da var. Yani bildiğim kadarıyla Toyota'nın Tuzla'da var. Renault'un var. Gidiyorsun böyle araç veriyorlar sana. İşte yağmurda nasıl sürülür? Kayarsan nasıl toparlarsın? İşte kon- aracı kontrolden çıkarsan nasıl tekrar kontrol altına alırsın? Ya bunları kaza yapa yapa öğrenmek zorunda değiliz ki. Araba kolay. Dört tekerlek ya araba. Ha, dört tekerlek de o dört tekerlekle taklaya geldin mi içinde böyle sıkışıp ezilip kalıyorsun. Bugün çok bölük pörçük konuştum ya. Hep dikkatim dağıldı. Bakalım nasıl olacak. Bu bölüm yayınlanabilir bir bölüm çıktı mı bilmiyorum.
Bir dakika lan. Radyoyu kapatmayı unuttuk. <laughs> Yol Radyosu'nun yirminci bölümü bitti. <laughs> Hoşçakalın.